Geldiğinizde biz hiç yardımcı olmayacağız arkadaşlar. Bu işleri tamamen siz biliyor ve yapıyor olacaksınız, tamam mı?
Sırasında gözlüğünü çıkartan, maskesini takmayan, özellikle ayakkabılarınız sıkıntı. Demir gir Allah korusun bir şey yok.
Olması lazım. Orada bir çiviye basarsan ayağına girmez. Tetanoz olmamak için. Ama güvenlikle ilgili kısımların dışında her şeyi affedebilirler ama güvenlikle ilgili herhangi bir sıkıntı da ben size bahsettim bunları zaten. Majör hatalar var birkaç. Evet. Mesela geçen hafta Ataşehir Belediyesi'nin kursiyerleriyle daha önce afet olursak yapmaya çalışıyorsak biz istediğimiz şey şu. Adam mesela bakkal işletiyor, başka bir şey işletiyor ya da herhangi bir yerde iş yerinde çalışıyor. Yani şöyle, bugünkü gözlemim karar vermek için o zaman seninle ilgili bir şey söyleyebilirim.
İlk gün ve son gün hocam.
Tamam.
Aynen büyük kırıcıyla.
Olur mu? Ben burada malzemelere yardım ediyorum.
Bir de şey diyeceğim. Gönüllü röportaj yaptı. Üç kişi topladık.
Reis ne haber?
AFAD eğitimi almak üzere geldik. Kısmi olarak gönüllüyüz ancak hepimiz bir istek, arz talep doğrultusunda buradayız. Bizim burada olmamızın amacı topluma yararlı bir birey olmak, toplumun faydasına çalışmak diyelim. Herhangi bir olumsuzluk esnasında biz arama kurtarma ekibi olarak hali hazırda görev yapmak için şu an biz tatbikat halindeyiz. Eğitim yapmaktayız. Gördüğünüz gibi bugünlük eğitimimizi tamamladık. Toplamda şu an için bir haftadır burada eğitimdeyiz. Eğitimde ilk önce enkaz başına geldik. Arkadaşlarımızla beraber buranın güvenliğini sağladık. İçinde herhangi bir kazazede olduğunu düşünerekten hareket ettik. Hassas çalışmakta özen gösterdik. Onun için eğitmenlerimiz de sağ olsun bize çok yardımcı oldular. Kırma yaptık, kesme yaptık, kurtarma çalışması yaptık. Herhangi bir enkazda başka bir ölü veya yaralı diyelim var mı diye onun çalışmasını yaptık. En sonunda da bizim kırıp döktüğümüz şeyleri bizden sonra gelecek olan, eğitime gelecek olan arkadaşlarımız için temizledik ve temiz bir şekilde bırakıyoruz.
Bir tane bir tane. Onu değil yavrum.
Sen dur abla. Bunu biz alalım.
Okey. Bırakıyorum ama.
Sen tut abla.